Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tez Hazırlama Merkezi nokta net adresinden Hakan. Bugün sizlere tez hazırlama ile alakalı bütün detayları içeren harika bir içerik oluşturduk. Eğitim videoları başlıkları listemizin ilk basamağında tez nasıl hazırlanır var. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi tez nasıl hazırlanır ile alakalı sizlere harika başlıklar çıkarttık ve ilk defa tez yazacak ya da tez yazma konusunda çok profesyonel olmayan kişilerin bile nasıl kolay bir şekilde tez yazabileceğini anlatacağız. Eğer isterseniz sitemiz üzerindeki diğer yazıları görebilir ve bizlerden danışmanlık hizmeti de alabilirsiniz. Çok fazla vakit kaybetmeden eğitim videoları başlıkları listesine geçelim. İlk olarak tez nasıl yazılır başlığımız var. Bu başlıkta detaylı bir şekilde tezin amacını ve nasıl yazılabileceğini anlattık. Hemen ardından ise özgün tez konusu nasıl belirlenir, tez yazmaya nasıl başlanır, tezde kapak nasıl hazırlanır gibi konulara değindik. Tezde başlıklar ve sayfa numaralandırımları nasıl yapılır? Bu da oldukça önemli bir konudur. Tezde otomatik başlık ekleme nasıl yapılır? Tezde araştırma sahasının konumu ve önemini sizlere yine anlattık. sekizinci bölümde tezde malzeme ve metot nasıl yazılır? Bundan bahsettik. dokuzuncu ve önemli bir bölüm, tezde literatür taraması nasıl yapılır? onuncu bölümümüzde ise tezde sayfa numaralandırması nasıl yapılır var. on bir, on iki, on üçüncü bölümlerinin çok değerli ve önemli olduğunu söyleyelim. Tezde öneri formu, ön söz ve özet kısmı da oldukça önemli. on dördüncü bölüm giriş kısmımız. Tezde giriş bölümü nasıl yazılır? Eğer ilk defa tez yazacaksanız mutlaka bu bölümün videosunu da izlemelisiniz. on beşinci bölüm tezde sonuç kısmı nasıl yazılır? Bir tez yazdınız ve sonuç kısmına ihtiyacınız var. Anlamlı ve tezin bütünlüğünü bozmadan bir sonuç kısmı yazmalısınız. Bunu da sizlere kolay bir şekilde anlattık. on altı, on yedi ve on sekizinci bölümlere geçelim. İçindekiler tablosunu on dokuzuncu bölüme de ekleyebiliriz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. İçindekiler tablosu güncelleme, düzey ekleme, hataları düzeltme gibi bölümleri de burada izleyebilir ve makalesini de okuyabilirsiniz. Tezde dipnot hazırlama, tezde Word üst bilgi ve alt bilgi gibi önemli detayları da yine yirmi bir ve yirmi ikinci bölümlerde bulabileceksiniz. Tezde kısaltmalar listesi nasıl yapılır, özgeçmiş oluşturma, intihal gibi detayları da yine burada verdik. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedide de son derece önemli detaylar var. İntihal oranı bir tez için hayati öneme sahiptir. İntihal oranı yüksek bir tez ne kadar güzel olursa olsun kabul görmeyecek ve akademik bir başarıya neden olmaz. Bilimsel bir değeri olmadığı için de üniversiteler tarafından kabul görmez. Tezde sayfa kapak numaralandırma, sayfa sonundaki boşluğu silme gibi detaylar da yirmi altıncı bölümde var. Bunun dışında Tezde ses kaydını yazıya çevirme gibi detaylar da yirmi yedide yer alıyor. yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuzuncu bölümlerde ise dizin oluşturma, tablo yazısı ekleme ve bölüm numaralandırma gibi detayları göreceksiniz. İlerleyen bölümlerde şekiller dizini nasıl oluşturulur, tezde fotoğraf dizini nasıl oluşturulur, haritalar dizini nasıl oluşturulur gibi detaylar var. Bu başlıklar sizlere biraz ürkütücü veya bilinmeyen şekilde gelebilir. Ancak videolarını izledikten sonra eminiz ki çok hızlı bir şekilde sizler de bu konular hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Ayrıca danışmanlık hizmetlerimizden faydalanabilmek için de iletişim kanallarımız üzerinden bizlerle iletişime geçebilir ve bu konularda çok daha detaylı bilgileri alabileceğinizi söyleyelim. Tezde kaynakça nasıl yazılır? otuz beşinci bölümde ve otuz altıncı bölümde bunlardan bahsettik. Özellikle bunları birden fazla başlık altında topladık ki hepsini detaylı bir şekilde irdeledik ve bilmeyen öğrenciler için, ilk defa tez yazanlar için detaylı anlatımlar sunduk. kırkıncı bölümde tez nedir, nasıl yazılır, çok daha detaylı bir şekilde bunları anlattık. kırk birinci bölümümüzde tezde kullanılacak yöntemlere değindik. kırk ikinci bölümde tez yazım kılavuzu ve şekil şartlarını sizlere anlattık. kırk üç, kırk dört, kırk beşinci bölümlerimizde program ve araçlar, tezde sık yapılan hatalar ve danışman seçimi ile alakalı detayları anlattık. Eğer sizler de profesyonel bir danışman isterseniz iletişim kanallarımız üzerinden bizlerle iletişim kurabilir ve tez yazım sürecinizde profesyonel bir destek alabilirsiniz. Fazla yine vakit kaybetmeden kırk altıncı bölüme geçelim. Tezde araştırma yöntemleri ve planlamayı anlattık. kırk yedi, kırk sekizinci bölümlerde ise tezde yüksek lisans mülakatına girecek öğrencilerin bilmesi gerekenleri ve yine tezde akademik çalışmalarda nasıl atıflar yapılabileceğini söyledik. kırk dokuz, elli, elli birinci başlıklarda ise doktora, yüksek lisans ve tezde lisans tezi nasıl yapılır bunlardan detaylı bir şekilde bahsettik. Tüm bu detayları öğrenmek isterseniz hem videolarımızı izleyebilir hem de makalelerimizi okuyarak tez konusunda profesyonel bir yardım, destek alabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Danışmanlık hizmetlerimiz için haftanın yedi günü bizlere ulaşabileceğinizi de bir kez daha hatırlatalım.